Siz de ayrılmayacaksınız değil mi?
O nasıl söz oğlum?
Anneciğim nereden çıktı o?
E balım annemle babam ayrılacak dedi.
Yo. Sen bir şey mi söyledin anneciğim?
Yo, söylemedim.
Tahir. Sen git, biz hallederiz.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Ay ışığında uluyan kurt. Şimdi balımı neşelendirmemiz lazım. Önden sen git, sonra da ben geleceğim, tamam mı? Çak. Anne, Asiye ablam nerede?
Yukarıda Eren uyudu. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ee, balım. Yani hissetmiş mi, birinden mi duymuş bilmiyorum ama... Asiye ablayla Mustafa abinin ayrılacağını düşünüyor.
Oy.
Anneciğim merak etmeyin, ben onunla konuşacağım şimdi.
Oyun oynayalım mı? Yok, istemiyorum. Ne istersen oynarız ama. Yok. Resim yapalım. Yok.
Gelebilir miyim? Anneciğim, hadi sen elini yüzünü yıka, üstünü değiştir, tamam mı? Sonra gelirsin yine. Ay ben de şöyle oturayım. Of. Ay çok zormuş böyle oturmakta. Ay. Masal da sağ olsun nefes aldırmıyor ablası. Ama Masal doğacak. Sen ona ablalık edeceksin. Sonra büyüyecek. O ne, bu ne diye sana soracak. E sen de ona her şeyi öğreteceksin ama değil mi? Valla.
Annemle babam ayrılacaklar.
Ya Osman deden de dedi ki, e biz babana bir şaka yapalım. E biz de tamam dedik.
Babamı kandıracağız yani.
Tabii şaka yapacağız. Yoksa olmaz öyle şey. Annen de baban da ne Eren'i ne seni bırakmazlar.
Ama annem akşam odadayken ağlıyordu.
Yani annem biraz sinirlendi. E haklı olarak babana kızdı. Yoksa biz şaka yapıyoruz.
Nefes yenge.
Yengem söyle.
Üzülmeyeyim diye söylemiyorsun değil mi?
Olur mu öyle şey balım? Böyle bir şeyin şakası olabilir mi? Hem seni ne kadar süre kandırabiliriz ki? Bir gün, iki gün. Sonra önünde sonunda ortaya çıkar, öyle değil mi? Ama ben sana ne diyorum? Biz şaka yapıyoruz. Tamam mı?
Söz mü?
Söz tabii.
Ben çok korktum.
Aslında bizim sana bir özür borcumuz var. Yani sana en baştan ayrılmayacaklarını söylememiz lazımdı.
Ayrılmayacaklar yani.
Tabii ayrılmayacaklar. Ama aramızda şaka yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi siz şimdi Yiğit'le ders çalışın. Ben de gideyim, tamam mı?
Tamam.
Aramızda ha. Tamam mı? Efendim Tahir. Ha, tamam Tahir, tamam. Biz o işi hallettik zaten. Ha? Annemle e, Asiye ablamın da selam var bak sana. Ha. Tamam tamam. Mustafa abim canlı cenaze gibiymiş.
Beter olsun. Benim aklıma Hülya için biri geldi.
Kim?
Aslan. Aslan.
Uhu. Uhu. E nasıl olacak o iş?
Ablasının telefonunu biliyorum. Orada kalıdır. Arayıp çağıracağım. Yani hem özür dileriz hem de deriz durum böyle böyle.
Mustafa abi oy. Çay? Benim çayım yok. Çay koyacağım. Ben çay.
Koy tabii.
Balım.